Selam arkadaşlar. Elinde orijinal Tempra ayna ve cam joystick'i olanlar için bir paylaşım yapmak istiyorum. Bu görmüş olduğunuz Tempra'nın orijinal sağ sol elektrikli ayna joystick tertibatı paneli de diyebiliriz. Bu şekilde eğer aracınızda böyle bir sistem yoksa elektrikli aynaları temin edebilirsiniz. Şu anda ben sağ aynamızın montajını yaptım. Kablo tesisatını da güzelce çekip teybin olduğu yerden çıkarttım. Ben bunun için sigara kullanmadığımdan dolayı şu şekilde, hem de klipsleri de var zaten üstünde. Çakmaklığa giden kabloda sürekli elektrik var. Onu tercih ettim. Hem ayrıca farlardan gelen bir kablo da var. Onun için de geceleyin bu panelin üzerindeki led lambanın yanmasını sağlayabilecek ucu da buradan alabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Artı ve eksi olarak buradan çakmaklıktan gelen uçları aldım. Benim soketimin renkleri birebir uyumlu değil. O yüzden sizi yanıltmasın dostlar. Sistemi hemen size anlatıyorum. Şu görmüş olduğunuz şu şekilde tutalım. Bu arada Fırat Et Yemez kardeşimizin de katkıları var bu paneli düzenlememde. Çok teşekkür ediyorum kendisine de. Ayrıca bir video atmıştı ama ben biraz daha açıklamalı olsun istedim. Benim gibi amatör olan arkadaşlar için. Soketin dördüncü, şu görmüş olduğunuz, sizdeki renkler farklı olabilir. Benim soketim başka bir yerden çıkma ama birebir uyduğu için şu gördüğünüz kırmızı, yani şuradaki kırmızı alanı özellikle yaptım ki siz de zorluk çekmeyin diye. Şöyle tutarsak sağdan dördüncü arkadaşlar artı. Sürekli artı geliyor buraya. Hiçbir şekilde artı gitmiyor. Bu uçta, yani soldan ikinci ucumuz da eksi arkadaşlar. Sarıyla belirttiğimiz uç. Bu uçlar sürekli burada kalıyor. Ama siz aracınızda eğer kontağa bağlı bir sistem varsa, yani kontağı kapattığınızda elektrik kesilebiliyorsa böyle bir şey de yapabilirsiniz. Ben sürekli elektriğin buraya gelmesinde herhangi bir mahsur görmedim. İlerleyen zamanlarda bir de sigorta yapacağım buraya ayrıca. Yalnız hızlıca işi halledebilmek için size bu şekilde bir video çekme kararı aldım. Evet, dediğimiz gibi sol taraf diye söyleyeyim. Soldan ikinci olan kablomuz, sizde dediğim gibi farklı olabilir. Tekrar söylüyorum. Siyahtır büyük bir ihtimal sizde orijinalse. Bu hiç aracında tesisat ve tertibat olmayanlar için geçerli bir videodur. Aracında böyle bir sistem olan varsa zaten joystick'ini alıp takıp aynalarını bağlayabilecektir. Ama bizim araçlarımız İtalya'dan ilk gelen araçlar olduğu için böyle bir tertibat yok. Dediğim gibi ikinci siyah sizdedir büyük bir ihtimal. Ben de şu şekilde siyah yaptım ama sarı renkle daha Belirgin olsun diye. Bu eksi kablomuz. Yine soldan dördüncü kablomuz. Özür diliyorum. Beşinci kablomuz. Soldan beşinci kablomuz da artı. Şu ucumuzda özellikle belirteyim. Hemen artının solundaki uç da paneldeki lambaya giden uç. Yani siz bunu dediğim gibi çakmaklığa gelen de çakmaklığın lambasına gelen uçtan da alıp buraya bağlayabilirsiniz. Ben de öyle yapacağım. Yani farları yaktığımızda panelin lambası da otomatik yanmış olacak. Yani şu anda bizim bununla bir işimiz yok. Şimdi aynalardan 3 tane kablo geliyor. Biliyorsunuz sağ ve sol aynadan. Bilmeyenler için de tabii anlatalım. Görmüş olduğunuz gibi şu uç da boşta. Hemen sağdan ikinci uç, üçüncü uç ve soldan en baştaki uç. Soldaki bu uç ortak uç oluyor. Soldan en baştaki uç, şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle biraz daha ayırarak göstereyim ki kafanız karışmasın. Şu uç aynalardan gelen ortak uç. Şu bende pembe gibi görünen ama sizde dediğim gibi farklı renkler olabilir. Yani sağdan ikinci ve üçüncü uçta sağ sol yukarı aşağı artı yönlerini ayarlayan uçlar arkadaşlar. Şimdi ben panelimi herhangi bir yere de değmesini istemiyorum, kısa devre olmasın diye. Panel sağ tarafta gördüğünüz gibi ayna çeviricisi. Joystick'ten sağ yapıyorum. Gördünüz mü? Aynam içeriye ve dışarıya bu şekilde oynuyor. Biraz daha yaklaştırayım. Böyle sağ sol ve yukarı aşağı. Ben şu anda yukarı aşağı yapamıyorum çünkü kablolarımda bir gevşeklik var. Bir saniye. Evet, ortak uçtaki gevşeklikten dolayı, yani şu uçtaki gevşeklikten dolayı kaynaklanıyor. Gördüğünüz gibi bakın yukarı aşağıda aynamı çalıştırıp çok rahat bir şekilde ayarlamamı yapabiliyorum. Şöyle oturduğum yerden harika bir şekilde görüntü alabiliyorum. Yardımcı olmak amacıyla bu videoyu çektim. İnşallah arkadaşlara yardımcı olabiliriz.